Arkadaşlar merhaba. Balon Kafa'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün dükkanı size göstereceğim. Son halini şimdi çok efsane şekilde işletmemiz gerekiyor. Çünkü para lazım. Çok paramız gitti ya. Vallahi var ya, 2000 elmastan fazla gitti benim. 1500, balon kafanın 1000, 2500 elmasımız gitti. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Hızlı bir şekilde en son halini göstereyim. Siz böyle videoyu bitirdikten sonra biz tekrardan değiştirdik. Böyle içine koltuk falan bıraktık. Bakın. Bakın arkadaş. Gördünüz mü? Çok güzel böyle yazar kasamız var. Nen var? Buyurun. Neye buyurun? Hamburger satayım. İyi sat bakalım. Bir tane hamburger yap bakalım genç adam. Arkadaşlar tanımadı galiba, ne bileyim. Neyle olsun? Hamburgerli. Normal bildiğin hamburger olsun. Hadi bakalım. <laughs> Ben parasını şey yapayım mı? Neydi? Vermeden kaçayım mı? Olur olur, dur bakalım. <laughs> Bak titriyor bakıyor bir de. <laughs> Vallahi var ya. Hazır mı? Bakayım. Ver bakalım. Vallahi tadı nasıl bilmiyorum ki. Bir anda kaçtım. <laughs> Bak bak bak. Ateş ediyor bir de. Aa, tamam dur dur. Lan oğlum benim ben tanımadım mı? Allah Allah. Çok mu dumana yakın durdu anlamadım ki. Bundan sonra elmasını önce alacağım diyor. <laughs> Vallahi var ya. Balon kafa. Ne oldu ya, bir ateş sesleri falan geldi. Ne oldu? Ne bileyim, sen ateş ettin birisine. Ateş sesi yok ki. He ne oldu? Kaçtı ya kim? Vay terbiyesiz ya. Vallahi var ya. İyi iyi kasamızda da. Ne oldu ne oldu? Niye vuruyor? Allah Allah. Alışkanlık diyorum. <laughs> Neyse neyse. Arkadaşlar son hali bu. Bakın böyle. Bunu kafanızı vurabiliyorsunuz. Böyle. Çok değişik bir şey gerçekten. Necati abilerin orada da vardı. <laughs> Baksanıza. Ters maske unuttum ya. Sen neyi hatırlıyorsun ki zaten? Ha, Abdullah abi sen de rahat dur ha. Harika elmas taktiği buldum. Nasıl? Nerede? Neredesin sen? Daha demin önümdeydin. Ha, arkamda mısın? Niye arkamdan koşuyorsun? Gel benimle diyor. Tamam gel gidelim. Nerede bulmuş acaba? Dükkana bir şey olmaz herhalde. Yeni dükkan mı açılmış? Nasıl ya? Nerede? Aa gidiyor valla. Aa burası neresi? Bak burada Küçük Mustafa mı? Eyvah. Eyvah biri gelmiş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin. Ne için geldin bakayım aslan parçası?
Allah, bu adam birazcık sert birine benziyor. O yüzden ben buna çok fazla bulaşmayayım. Bu keser mi diyor.
Keser aslanım, kesmez mi? Dikkat et, elini kesme koçum, hadi yaylan.
Valla ana balon kafa git. Evet, balon kafanı sevmediği biri daha. Şimdi Mustafa abi biz yeni geldik de sen ne yapıyorsun?
Küçük Mustafa abi diyeceksin, tamam mı? Bir de şöyle bir şey bak, burada ben taşkınlığı sevmem. İşin yoksa git kardeşim hadi.
Tamam işimiz var. İşimiz var. Hoş geldin. İyi günler diliyoruz. Kolay gelsin.
Git lan işine.
Tamam gideriz. Nasıl bir köylü ya? Niye böyle konuştu bize? Balon kafa neredesin? Lan ne yapıyorsun oğlum? Adam var ya çok sinirli birine benziyor. Gel gel bu tarafa gel. Ne var ya diyor. Önünde duramıyorsun. Tir tir titredin, kaçtın gittin adamın yanından. Deli bu. Evet. Ha yok ya, kendimi kontrol ettim diyor. He eminim öyledir. Yoksa döverdim. He aynen döversin. Korka korka gitti.
Bu yolu da bak Süleyman yaptırmamış. Ya gel, neye gel, neye, niye geleyim ya? Adamı sevmiyoruz zaten. Bu adam da bizi sevmedi. Odun satacağız. Niye satalım odun? Gel bak neler satıyor. He sen. He. Bunu o yüzden kovdu. İlk önce gelmiş yanına. Küçük Mustafa tekrardan selamünaleyküm. Bakayım ne satıyorsun.
Bak aslanım, ben sana şunu söyleyeyim. Akıllıdır. Benimle oyun mu oynuyorsun? Teşkilat mısınız lan siz?
Yok abicim olur mu öyle şey ya? Bir dakika bakacağız. Akıllı dururuz ya diyor. Şimdi elektrikli testere diyor. Tamam. O testere mi? Nasıl ya? Odun kesmek için testere. Ben bunu satın alıyordum az daha, dur. Bir dakika. He satmış. 64 tanesi 2 elmas blok mu? Farklı. Bunlar farklı. Ya balon kafa. Tamam abi görüşürüz. Gelsene sen. Kolay gelsin.
Bu iki oldu ha.
Niye iki oldu? Kaç tane iki? Sana ne? Allah Allah. Koş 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 koş. Allah Allah iki oldu diyor ya. Sanki ne yaptık? Ya bu çok karsız bir iş be. Nasıl karsız ya? Yapanım diyor. Ya hadi gidelim gidelim. Yoksa diyor. E, küs. Ha ne oldu küs? <laughs> Küstüm diyor. Ya arkadaşlar vallahi bak çok karlı olmayan bir işi bana yapmaya çalışıyor. Ne? <laughs> Küstüm diyecek yine bak. Bak yine küstüm diyecek ya. Vallahi gelip gelip duracak şimdi bak. Ne oldu? Hani biz izciydik. Tamam izciyiz. Yapmak istiyor musun? Bantalar elimizde diyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi bak ne kadar karsız olduğunu kendi görecek. Sonra bana kızacak ama yapacağız. Kısa ip elimizde. Yok yok uzun ip olacak. Mustafa selamünaleyküm tekrardan.
O arkadaki şarkı söylemesin.
Tamam tamam söylemez söylemez. Gideriz ormana hey ormana diyor. Şimdi biz iki tane testere alalım senden. Abi biz bunları neden aldık bilmiyorum ama.
Aa eyvallah kardeşim, abin her zaman burada, istediğin zaman gel al.
Zaten hep bir şey aldığımda bana iyi davranıyor bu köylüler. Gel gel balon kafa aldım sana bak. Onam bu neymiş? Mustafa abi bu baltayı alayım mı diyor. Yok yok elleme elleme, balta malta elleme.
Evladım elleme onu, vallahi var ya kafana vururum şimdi ha.
Tamam tamam yürü yürü. Görüşürüz görüşürüz. Balon kafa bak ne aldım. Bak bakayım çok değişik. Lan oğlum dur lan dur dur. Tehlikeli şeyler bunlar bak. Bu ne ya diyor. Arkadaşlar bu nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama birazcık oyunda olduğu için kullanabiliriz herhalde. Burası ne bilmiyorum. Oha güçlüymüş. Allah! Ulan! Oğlum bak benim yanımdan geçerken dikkat et. Bayağı değişikmiş arkadaşlar. Bunu kestiğimizde bana niye vurdunuz diyor. Ben vurmadım sana. Aa şuna bakın. Bayağı güzel. Çok değişik bir şey. Ben ileriki ormanlara gideceğim. Böyle böyle toplayabilirmişiz. Demek ki fiyatı o yüzden böyle ucuz. Hepsi bir anda geliyor. Baksanıza. Mesela bunu kırdım diyelim. O kadar şey olmuyormuş. Hemen kırıldı ya. Nasıl kırıldı ya? Aa, la bu adam dolandırıcı olmasın. Ne olacak, biz bunu kullanıyoruz da. Vallahi bir şey değil mi? 64 tane olmadan bu kırılacak. Vallahi yine bak balon kafa yüzünden karsız bir işe giriştik. Neredesin Numbas gidiyor. Buradayım buradayım gel şeyin oraya gel diyeceğim de nereden bileceksin orayı? Dur bakalım böyle keseceğiz tamam. Böyle kesiyoruz tamam. Vallahi yani ben anlamadım çok fazla da. Bu birazcık sanki karsız gibime geldi. Bak bana sürttürme onu.
Allah Allah. Tamam, bunu da kıralım. Çok değişik bir alet gerçekten. Şu anda benimki çok fazla kırılmadı. Baya fazla şekilde kullanabiliyoruz. Galiba arkadaşlar diğer elimizi aldığımızda bunun canı gidiyor. O yüzden her çalıştırmada gidiyor canı. O yüzden yavaş yavaş böyle hani elinizden falan almayın. Bir anda kırılmasın eğer böyle bir şey kullanıyorsa. Tekrardan buraları kıracağız. Baya fazla çıktı ya. Mesela 10-15 saat çalışsanız ya bu karsız aslında. Ben balon kafaya dedim. Yine ek bak diyor. Tamam ekeceğim ekeceğim. Sonra yakamayız bunları diyor. Bak ben de dedim ki iyi bir şey söyledi zannettim de. <laughs> Öyle bir şey dememiş ya. Neyse bunu da kıralım. Benim testerem daha da şey gözüküyor. Verimli gözüküyor. Baksanıza ben kırıp kırıp duruyorum. Balon kafa kaç tane kırdı bilmiyorum. Benimkinin canı birazcık gitti. Evet. Evet şu anda gitti. Her çalışınca giden bir şey mi bilmiyorum. Tam çözemedim bunu. Vallahi çok enteresan. Yani her kırdığımızda gidiyor. Buna kırılmazlık falan sihiri falan yaparsak belki işe yarayabilir. Fazla bir şekilde topladık. Hanika ya diyor. Karlı olmayacak, sonra gelecek bana karış. İzleyin. Ben çok biliyorum arkadaşlar. Bunun huyunu bildiğim için gelecek diyecek ki senin yüzünden diyor. Çok sevdim bu işi diyor. Zaten ne kadar verimsiz bir iş varsa balon kafada arkadaşlar. En verimsiz işleri çok seviyor. Nedense ben anlamadım. Özellikle yani beni çıldırtmak için, sınamak için yapıyor olabilir. Baksanıza kırılacak neredeyse. Ben bayağı fazla şekilde topladım. Bakayım. 2 siteye yakın ha. Valla siteye yakın topladım. Kaç tane oldu ki? Ya sen niye bunun yapraklarını topluyorsun ki? Yaprakları toplamayacaksın ya. Ya baksanıza yaprakları topluyor. Gel satalım bari gel. Ben bir sürü topladım diyor. Tamam gel satalım hadi. Topladım al diyor. Dur geliyorum geliyorum. At bakayım. İyi onları sen sat sen sat. Sen zengin ol ya. Kim? Tamam al bana verirsin. Ya benim buna sattırmam lazım ya. Bana bak bana bak. Şimdi küçük Mustafa var ya, seni çok çalışkan zannederse şey yapar. Seni sever, al sen sat al. Evet evet sever sever, sen git sat bakayım bunları. Bilerek diyorum ki az para aldığını görsün de vazgeçsin bu işten. Yoksa sabah akşam bunu deneyecek. Tamam gel bakalım.
Bakayım. Ne olmuş ha? Aferin aferin, güzel güzel aferin.
Neyse Allah'tan sevdi ya. <laughs> Ne oldu balon kafa? <laughs> Ne oldu? Dedime geldin değil mi? Senin yüzünden. Ne benim yüzümden? Ne benim yüzümden? Oh saldırıyor bak. Bak arkadaşlar gördünüz. Adamı sinirlendirdin diyor. Ben sinirlendirmedim ki ya. <laughs> Az verdi ya diyor. Biliyordum biliyordum az vereceğini, sana söyledim. Gel köye diyor. Allah Allah yine kovulduk ya. Vallahi var ya. Bak şu an neyse ben en azından şu anda balon kafayı ne yaptım? O işten vazgeçirttirdim. <laughs> Oha diyor. Neyi gördü? Bu ne ya? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? İntikam alacağız. Biliyorsunuz benim çantamı, sonra eşyalarımı, sonra her şeyimi alan bir hapishane vardı. Oraya gireceğiz. Gizli gizli görünmez olup gireceğiz arkadaşlar. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Düzenbaz Kenan abiye baktım. Burada yok. Evet, ben de olsam burada durmam. Çünkü balon kafayla yakmıştık burayı. Balon kafa diyor ki gel vatandaş gel. Açılsa özel hamburgerler indirimli. Evet. Vallahi aha yine bir şeyler oldu. Vallahi dünyayı ikiye böldüler. Ne oldu burada? <laughs> Lütfen. Ha, buraya girmeyeyim. Ne olur ne olmaz. Bir anda içine falan çeker ya, uğraşamam. Balon kafanın yanına doğru gidelim. Bunlar ne yapıyor? Ha, bunlar çalışıyor. Oo Abdullah abi bir şey diyeceğim. Eleman almışsın.
Bu ne diyorsun ya? Tabii tabii eleman aldık ama yani buranın hesabını vereceksin. Şimdi mahkeme salonu yapacaklar sizin için ha.
Haberiniz olsun. Size göstereceğim.
Allah Allah, bu adam taktı bize ya. Vallahi var ya. Balon kafa, önemli acil bir konu. <laughs> Ne var? Bak şimdi söyleyeceğim. Şimdi sen bu şeyleri çevir çevir. Ses olsun, kimse duymasın. Şimdi bizim gittiğimiz hapishane var ya. Oradan intikam alacağız. Ne olmuş? Tamam işte intikam alacağız. Evet. Şimdi düzenbaz Kenan abiyi bulacağız. En son bana demişti eski evin oradayım. Nasıl ya? Ne, işte alacağız. Yanıyor yanıyor yanıyor. O olamaz ya. Olur. Olur. Sen onları çevir. Şimdi bak ben gidiyorum, eski evin arka tarafında bir yerdeymiş. Ben diğer eski eve baktım, orada değilmiş ya. Kırmızı mı mavi mi? Ne bileyim. Bir dakika. Ya niye vurdun bana durduk yere? Söylesene, neyi söyleyeyim? Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı. Bekle burada. Vallahi bir şeyler yapacak. Şimdi ilk önce düzenbaz Kenan abi bulacağız. Sonra eyvah silah alacağız Kovboy Necati'den. Ya ben bu adamın yanına doğru gitmek istemiyorum ama. Ne oldu? Evet kırmızı kırmızı. Ne oldu? Ama bu kırmızı değil ki, mavi maske. Evet. Oo, bir şey değil mi? Çok güzel. <laughs> Nereden buldun da bunları? Kenan'ın yanına bunlarla gideceğiz. Tamam gel gel. Gel gidelim gel. Ama kemeri çıkarayım, ne olur ne olmaz. Tanır mı acaba? Ondan mı çaldın? Allah Allah. Vallahi var ya, gel gidelim gel gel çabuk. Şimdi düzenbaz Kenan'ın oraya doğru gidelim. Görünmezlik iksiri soracağız. Şimdi eski evin arka tarafında dedi. Şimdi bizim eski ev mi onun eski evi mi yoksa daha da eski evi var mı bunu bilmiyorum ama. Bakayım burada mı? Kenan abi! Kenan abi! Kenan abi! Kenan abi! Yok, burada değilmiş. Eski evin arka tarafında bir tane harabelik vardı. Bence orada olabilir. Oraya bakalım, olmadı. Diğer tarafa bakacağız. Yine kamp alanına bakacağız derken Kenan abi buradaymış. Allah, roket attı balık. Kenan abi selamünaleyküm.
Ulan bunlar kim lan? Gitti mi? Gidin lan.
Kenan abi biziz biz. Bak bak şey bize şey gönderdi.
Kim gönderdi? Kim gönderdi? Söyle söyle çabuk, kim gönderdi?
Ya bir tanıdığın gönderdi, ismini verme dedi. Şimdi bize görünmezlik iksiri lazımmış. Sen de çok eli kolu uzun bir abiymiş. Elmasına ha, elmas vereceğiz.
Oo kardeşim elmas ne ya bize? Tamam tamam, görmezlik iksiri var. Abinden sana öyle bir görünmezlik iksiri var ki var ya kafayı yersin. Görünmüyorsun ya. Hiçbir şekilde görün, partikül falan yok. Abi sözü diyorum. Sen bunu ilk görünmez adam bile gelecek diyecek. Abi ben görünmüyorum ya.
He demek ki öyle he. Tamam alayım. Kaç elmas?
Kardeşim size bak bir avuç dolusu olur bir tanesi. Hadi bakalım bak abi indirimi o getirdiğiniz söyledi bize haber veren abim var ya, onun hatırına yani.
Ya o çok pahalı ya. Param yok ki benim.
Ulan paran yoksa ne şey yapıyorsun lan beni? He?
Yok yok var yani, var getireceğiz tamam mı Kenan abi, biz geliyoruz ya. Aslında şöyle bir şey mi, maskeyi çıkarsam mı ya? Tamam bak şöyle yapalım, ben maskemi çıkartayım. Bak gördün mü?
Ulan asıl size ucuz vermem lan. Oğlum size iki avuç dolusu var ya, bundan sonra iki avuç dolusu. Siz var ya hayatımı bitireceksiniz var ya. Süleyman zaten arıyormuş beni, size göstereceğim.
Hayda, maskeyi çıkarmaya iyiydi ya. İki avuça çıktı. Neyse. Ne oldu balon kafa? Ya Tuna toplanın da elmas lazım bize ya. Var mı sende? Çok pahalı. Ne yapayım, maskeyi çıkarttım yanlış. <laughs> Maskeyi çıkarttım yanlışlıkla. <laughs> Ne yapıyorsun? Niye bayılttın beni? Niye çıkarttın? Niye çıkartmayayım? Vurma vurma vurma. <laughs> Vurma, öleceğim. Ya bak ya niye bayıltıyorsun? Allah Allah. Hak ettin sen diyor. Dur vurma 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 vurma, öleceğim. <laughs> Yine öldüm ya.
Daha fazla hak edin. Tamam yeter yeter. Aha ne oldu lan, sana biri vuruyor. Vallahi ben vurmadım. Vallahi ben vurmadım. Aha ne oldu? Zehirlendin. İyi oldu sana. Oh oh iyi oldu sana. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben şu Kenan abiden iksirlerimizi alayım. Kenan abi geldim geldim.
Getirdim elmasları bak, hadi hadi gideceğim, işim var ya.
Aa, tabii. Hemen hemen şöyle. 2 tane verdim abi. Sen bana iksirleri ver bakalım.
Sağ ol sağ ol, evet evet evet, sağ ol sağ ol. Şimdi ben sana iksiri vereceğim.
Alayım ben onu. Bak.
Olmaz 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 olmaz, bir tane daha atacağım, alırsan alırsın yoksa alamazsın.
Lan nereye attı?
<laughs> Çaldı kaçtı kaçtı kaçtı.
<laughs> Tamam oh be. Şey Kenan abi. Kenan abi 2 tane daha alacağız. Oh tamam. Tamam arkadaşlar yanlışlıkla attı var ya. Farkında değil. Hop yürü git lan. <laughs> Tamam tamam aldık.
Oğlum var ya ben sizi göstermeyeceğim ben bundan sonra. Acıyor.
<laughs> Hak etti hak etti, bir tane fazladan aldık valla. Kaç tane fazla? 2 tane. Tamam bir tane fazladan aldık tamam. İyi oldu iyi valla hak ediyor. Şimdi Balıkova gidiyoruz Necati'ye çabuk. Yok Necati'den şey alacağız. Silah alacağız ya. Of var ya ne alacağız? Silah alacağız. Bir sürü hikaye anlatacak şimdi. Yapacak bir şey yok, dinleyeceğiz. Ben gelmem sen git. Zaten hep her şeyi ben yapıyorum. Necati abi çok konuşacak ama olsun. Bak bir de bana ateş etti. Etme ateş. Etme ateş. Bak ya rahat vermiyor ya. Şimdi ooo Necati abinin işlere bak maşallah maşallah.
Oo kardeşim hoş geldin, bir sürü hikayem var, şimdi sana bir tanesini anlatıyorum, kaçma bir yere. Şimdi bak bir gün ben yine böyle çalışıyorum ama bir müşteri var fena. Lan bir tanesi şeymiş, Terminatörmüş, bir anda bir sıvı bir şey oldu, ne oldu ben anlamadım. Dedi ki ben işte 2009'dan geldim, sonra dedi şey seni kurtaracağım, işte dünyanın kaderi sana bağlı. Ben de dedim ki çektim silahı, dedim kardeşim sen hayırdır, tak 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 saydırdı mermileri. Harbiden 2048'den gelmiş ya. Öldü, çok teknoloji şeyler ele geçirdik valla.
İyi yani ne zaman karşıma çıkacak bu gerçek hayatta bilmiyorum ama şimdi ben sana hızlı bir şekilde bir tane ölüm meleği alamıyorum. Ben nasıl bir silah alacağım? Bir tane bundan alayım. Bir tane de taramalıdan almayayım. Allah bilmiyorum ki. Roket mi alsam? Bir tane de otomatik tüfek alalım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi Memati'den de mermi alacağız. Tamam.
Abi çok sağ ol ya.
Ne yapıyorsun sen lan? Niye kırdın?
Abi parasını sen vereceksin ha.
Ya <laughs> vallahi var ya Necati sonra versem olur mu?
Tamam sonra verirsen 5 hikaye anlatırım sana ha. Harbi diyorum bak vallahi var ya. Efsane hikayeler.
Ha 5 tane. Sen o kapıyla bir de oynarsan var ya 5 tane hikaye dinleyeceğiz ya. Ya Balon kafa akıllı dursan azmış. Bak hala kapıyla oynuyor. Seni geberteceğim. Ben sana göstereyim. Ne oldu sen niye rahat durmuyorsun ya? Konuşma köylüleri diyor. Kendisi karışıyor bir de. Şimdi Balon kafa gel. Gel plan yapacağız. Şimdi hapishaneye buradan gidiyor. %90 ihtimal. Süleyman hala kapatmamış. Nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. Baya fazla mermi alacağız. O yüzden ben gideyim bir dükkana. Dükkandan mermi alalım. Bu çirkin yine gelmiş. Sen niye bunu alıyorsun içeri?
Mustafa vallahi bir şey yapmadım, kendi geldi yine.
Ben ona göstereceğim şimdi. Öncelikle bu elmaslar değil. Tamam bu elmaslar dursun. Şöyle birazcık daha mermi alalım. Kapıyı açıyoruz. Şuna gel gel. Gel lan gel gel. Ne oldu? Öldür lan beni. Ne olur lan öldür lan. Şuna bak ölme bir de. Gel gel ne olur gel hadi. Lan oğlum böyle cam kırılır mı ya?
Ya arkadaşlar ya bak kaş yapayım derken göz çıkarmak böyle bir şey. Saldırın var dükkan. Yok yok, saldırı yok, saldırı yok. Merak etme. Şimdi gel planı yapacağız. Necmi ne haber? Kaç gündür görüşemiyoruz.
Ulan ne güzel günüme gün ediyordum sizi görmedim diye. Belki taşınmışsınızdır, buralardaymışsınız zaten. Ha, tipe bak ya.
Neyse ben bir şey demiyorum. <laughs> Şimdi hemen gidelim. Direkt atlayacağız ama ben birazcık eşyalarımı falan eve bırak diyorum. Ne olur ne olmaz, tuzak olabilir. Al sana Necmi dedi, vurdu valla. Anam benim silahım varmış, ben niye? İki tane silahım oldu, olsun sıkıntı yok. Hadi hadi bol kafa, iki tane silahım varmış ya. Senin yüzünden iki tane silah aldım. Baksana iki elimde de. Yünü ya diyor, bak nasıl olacak. Sırtına koy diyor. Neyse yapacak bir şey yok. Fazladan silahım var, fazladan mermi demek. Şimdi portalın oraya doğru gidelim. Bu portal hala aynı yere açılıyor mu bilmiyorum ama üzerinde particle yok ya. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Girelim ya. Vallahi var ya, inşallah eşyalarımız bir anda gitmez. Görünmezlik içip gideceğiz, tamam mı? Evet evet, iç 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 çabuk. Görünmez olduk. Tamam bunu at. Tamam öjne ben olayım. Tamam. Anam kemerini çıkart. Kemerini çıkart. Görüneceksin. Görüneceksin. Kemerini çıkart. Hadi atlayalım arkadaşlar. Vallahi var ya başımıza bir iş gelirse hapishanede uyanabiliriz. Ya Allah.